Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kış geliyor. Hava güneşli. Hatice Hanım bu perdeleri bize bir yıkar mısın?
Onlar onlar Hatice Sultan bir yumuştu da.
Rica etsem. Ha, şimdi bugün burayı arkadaşlar hem tadilat boyasını yapacağım, kışa hazırlık. Pe- Perdelerden başlayalım. Ee, tertemiz olsun her taraf arkadaşlar. Hatice Hanım'la biz öyle kararlaştırıyoruz. Daha temiz oluyor. Bakın arkadaşlar. Bu kazan dairesini yapalı ne kadar oldu?
Ne mi oldu? Daha bir sene mi oldu?
Bir sene.
Bir sene diye. Ben o perdeleri yuduydum da hep sinekler geri işemiş.
He bir sene.
Ne yapayım?
Olsun biz de yıkayalım bir de arkadaşlar böyle iyi oluyor. Güzelce Hatice Hanım makineye atsın.
Şu şeyleri de atma lazım.
Ben de burayı güzelce hem kazanın kış bakımını yapayım.
Aynen öyle yap aynen.
Kazanımızın. Al Hatice Hanım.
Ver canım. Gel.
Şunu da sökeyim.
Sok. Şu duydum iyi gene bak o kadar yok görüyor musun? Yoksa simsiyahtı.
Öyle ha.
Şeyden iyi oldu ya bura.
Soba yanıyordu ya.
İçeri bayağı. İçeri daha çok ısıdı.
Tabii ki içeriden iyi oldu.
Arkadaşlar aha aha şöyle olduydu vallahi perdelenen. Bakın burada o kadar yok. Bayağı yudumdu. Bir kere yudum. Orada kömür olduydu. Kömür resmen.
Arkadaşlar bu kostiklerin asılışını videomuzda çekmiştik. Arkadaşım bizi ya- birisi yazmıştı. Ne gerek var kazan dairesine? Kostiğe deyin yok şu joystick midir, kostik midir ben de bilmiyorum ama tam olarak.
Perdeyim diye. Arkadaşlar yani şaneman da burada.
Ya bu elimizdeki artık malzemelerden. Hatice Hanım he.
Kullandık, değerlendirdik.
Havluyu da vereyim şöyle.
Açık böyle olmaz. Bak böyle bura açık olmaz.
Burayı şöyle bir boşaltalım.
O da gül tohumlarım var canım. Atma ne bak oraya koydum gül tohumlarımı.
Tamam. Tamam. Şunları ah.
Ver onları da ver ver hep atmayak bunları hep. Tek tek hep lazım canım. Tamam.
Ah.
Ay! Allah seni kahretsin. Ali bazen yapma bu şakaları bana ya. Aklım alıyorum ya, elin aklım var ya.
Azıcık aklım var diyor. Onu da sen alıyorsun diyor.
Dışından boyayacak yok.
Dışını boyamayacak herhalde.
Ah çiçekleri.
İçini boyayacak. Tohumu.
Tohumlarımı al şöyle. İçini de içini boyayacağım içini.
Yeter yeter. At, atma atma o
İç kısmını boyayacağız.
Düştü vallahi Hatice.
çiçekler bana güller hep lazım. Şu eşkmen tohumumu da ver oradan. Hah, kurusun diye koy.
Ah şu eşkime arkadaşlar eşkimen tohumuymuş bu Hatice Hanım'ın.
Ha, ha.
Al bakayım çiçek veriyorum sana.
Teşekkür ederim.
Örümcekli mi örümcekli.
Ana.
Örümcekli örümcekli.
Hayatımızda aldım.
<laughs> Baba bir yandan itibat ediyorsun ama bir yandan da şey gibi oldu.
Ali lan şu şey dediğinde ben çok almışım lan.
Ne o?
Hatice Hanım burada
Sultan kul tohumları hep.
olsun olsun. Büyük büyük şişelere doldursan damacanaya daha güzel.
Ha? Buna ne koymuş Hatice?
Şunları alalım buradan.
Öyle mi yapalım?
Hı hı.
Oradakiler ne tohum anne?
Şu herhalde maydanoz.
Maydanoz tohumu.
Şu da gül tohumu. Şu dikenli var ya şu
Buraları şöyle güzelce.
Hmm.
mor mor açanlardan aldıydım.
Onlardan.
Şu da şunlardan almış Hatice Sultan.
Aha.
Şey bu arada
Bakayım ne buldum burada.
Heh.
bahçendekiler bitmiş ekmiştik ya marul falan.
Hangisini? Onlar bitti bitti.
Tere falan bitmiş.
Şu kuzu kulağı da dursun orada.
Ay o neydi?
Bunlar burada.
Çukurun içine düştüm sandım bir an.
Bundan
Orayı boşaltalım, içeriği boşaltalım arkadaşlar.
Hep boşaltacağım burayı. Bunları buradan. Atacağım şunları bir alıver. Güzelce boşaltalım.
İş bitmez, güç bitmez. Ay.
Dikkat et ağır.
Bunun içinde yem var.
Şu da mısır tavukların.
Onları bir şey
Aa, bu, bu, bu ağırmış.
Hadi.
Hı.
Onları benim sırtıma büyükle de gideyim ben gel.
Yo yo el arabasını getir el arabasını.
Sırtına yükleyip ne yapacağım?
Şeye götüreyim, tavuklardan tarafa götüreyim yavrum. Geçen
He doğru söylüyorsun. O yemin içine hatta karıştırın.
katak katak da cigecik yesinler.
He yesinler.
Şunu da bugün yağmur yağıyor diyorum da.
He. Onları hep yarısı.
Ben alırım, ocağı da alırım ya.
Tamam al o zaman hadi bekleme.
Alırım o kadar kötü müyüm ben yavrum götüremeyecek de.
Kötüsün demedim hadi.
Yardım etmek istemişti sadece.
He.
Yağmadı yağmadı var. Burada ben yağmur da tam da yiyor evde de.
Baba bazen seni övüyor, bazen gömüyor arkadaşlar annem de.
Tahtaları da al.
O tarlalar şeye lazım olur benim.
Annem de belli olmuyor.
Tabii tabii o- oraya atma onları.
Gel hadi.
Şimdi şunu tut Hatice Hanım gel sen bana yardım et o zaman. Sen bana...
Yardım etmek istedin diyorsun.
He.
Annem gelene kadar sen çıkarttın bile.
Annem ağır devirdi kızım.
Yo yo ağır de şey daha iyi.
Kaç. Hadi.
Ama öyle hemen çıkıyor mu?
Ama
Dur. Dur.
bütün malzemeleri baba döktün çıkarttı.
Dokuzsun, dokuzsun, dokuzsun.
Temizlenir zaten onlar.
Tut, tut.
Şu ne?
O mu?
Evet çöp.
O çöptür şeyi.
Dur şöyle koyuverelim. Ayağımızın altına koymayalım.
Aa şuraya, şuraya git. Şuraya, şuraya.
Kediler kaçın
Öte git ha. Şu bidonu alak da canım. Şu bidonu şu.
Tamam.
Annem soğan dikmiş ya arkadaki şeyin camın
He.
Dursun dursun elleme.
içine gene. Hangi ara diktin anne onu gene oraya?
Aynen öyle. Geçen diktim ya yavrum.
Hatice Hanım şunları alın hemen.
Oo anne gene bulduğun yere soğanlar ekmiş baba.
Ne yapacağım kızım? Burada çarşı pazar yok mecburuz. Değil mi?
Şimdi zobanın içinde kül var mı Hatice Hanım?
Onu bir ataşlayacağım durun.
Ataşlayalım içinin külünü alalım.
Ataşlayalım. Ver onu atma orta yere.
Pürmüzü getirebilir mi bana?
Dur.
Hadi pürmüzü getir.
Vallahi pek de çok şeyin varmış ya.
<laughs> Baba başlamadan annem söylenmeye başladı.
Çenesi de Şurada bir tohum var
Değil mi?
Ee,
Ben de şunu içeri bir süpüreyim.
bak.
olur. Örümcek ağlarını da alalım arkadaşlar.
Dur ben diyeceğim.
Sen mi diyeceksin hadi.
He. Arkadaşlar örümcek ağlarını boyadan önce alırsak şöyle boya yaparken hem şey olmaz.
Boyamıza kir karışmaz.
Fazla örümcek şeyi yok ama yine de ben şöyle boya yaparken beni zorlanmasın diye şöyle güzelce şunu şuralarını süpürelim.
Tozlanmış bayağı bunlar.
Kışa girmeden arkadaşlar su seviyesini, içinin odununu, bunu hepsini dolduruyorum ben bunu şimdi güzelce.
Baba kömür kullanacaksın değil mi buna?
Tabii kömür kullanıyorum kızım ne kullanıyorum?
Buraya var ya 4-5 tane kömür şeyini şuraya yığalım.
Hı hı.
Tabii.
Öyle edeceğim.
Olur mu?
Öyle edeceğim zaten kızım.
Biz de kışın öyle diyor, odun koyuyor, kömür yığıyor, ha şunun içine odunu yarıya yarıya babam.
Öyle mi oluyor?
Sen hiç yapmadan ha gördün mü?
Hatice Hanım şu fırçanı al.
Gördüm de ayrı ayrı koyarız sandım.
Bu yanmaz dur işte öyle.
Anne bassana yanıyor zaten o.
Arkadaşlar illa bir deliğini yapacak.
Getir.
Ha, yaktı.
Aç.
Bunun içinde arkadaşlar Hatice Hanım kağıttır, çöldür, çöptür doldurmuş.
Aynen hepsini atıverdim.
Yansın diye.
Açıkça söyleyeyim, net söyleyeyim.
Ben de şimdi bunu yakıp külünü alıp şu fişi takalım da bir devir daim yapsın hemen.
He, bunu.
O nasıl bir şey baba? Normal soba mı yanıyor? Onu devir daim. O ne?
Hı? O elektrik suyu şeye basıyor kızım tamam mı?
Nasıl bir sistem?
Ali, bu tohumlarımı yerlere mi saçtın Ali?
Anam aklımı çıkardınız kediler.
Neyse.
Hı?
Bu tohumlarımı yerlere saçtın. Gece sefasını.
Onu baba saçmadı ki dökülmüştür ister istemez.
Ben de
Değil mi baba?
Evet.
Şurayı bir yanmadım.
Baba elinde elde elini yakarsın dikkat et.
Bir şey soktun mu?
Annem oraya kağıt tıkamış.
O yanar bırak ya bırak pofta yiyecek işte.
Dur.
Elindekini ne yapıyorsun baba?
Ee, poflatacağım o yanar ya. Dur.
Vallahi.
Yanar canım.
Baba bazen hiç akıl, akıl almaz işler yapıyor.
Ne bulursa doldurmuş. Ha, buyurun arkadaşlar.
Gitti. Yansın o.
O yansın.
O Ecik ısınak şurada.
Ben sanki dokundun tozu kaçıyor.
Ben bugün üşüyorum niyeyse gölge yerde.
Yapma.
Hı.
Dur.
Nasıl da yanıyor.
Sen bunları burayı süpür tane.
Tamam.
Annem burayı süpürsün ben de şey alayım geleyim.
Boyayalım.
Hatice bir de şurayı süpürseydin.
Nereye?
Boyayacağım ya. Toz olmasın. Onu fırçayı bir duvara vur.
Tamam alırım.
Tamam mı?
Vururum ben, ben yaparım, ben beceririm.
Şuraya da matkapla bir şey getireyim de bir askılık yapayım önce. Boyadan önce.
Nereye?
Güzelce şuraları. Tamam geliyorum.
Tamam.
Kazanın bakımını yapayım. Hem de dedim. Kazan dairemi boyayayım güzelce.
Karasına kürek nerede la?
Hı?
Karasına kürek nerede?
Nerede diyor? Tam karşısında. Tam.
Gözümün önünde Hatice.
Al anne.
Tozda da fazla durma.
Hey anne fazla tozutmadan yapalım. He? Babaannem üflüyor böyle.
Odundan mı koyduydun kız içine yoksa Hatice?
<laughs> Annem yapar mı yapar. Yapmadın mı anne?
Çık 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 tozdan çık bir tozdan çık gel.
Daraldım ya.
Gel.
Allah öldüreceğim bugün beni ya.
Tamam dur dur.
Öf.
Ha, attı annem kendini.
Kaçıyor.
Yoruldun mu?
<laughs> Anne aynı şeye benzedi ha. Kemal Sunal'ın bir filmi vardı ya.
Annene bir tane yürüme bantı alak en iyisi biraz spor yaptırak.
Çok iyi, çok Ali.
Vallahi çok iyi.
Çöpçüler Kralı vardı ya baba.
Mutfağa kitleyek.
O gibi oldu elinde.
Mutfağa kitleyek kalan.
Ali.
Ben diyorum ama baba
Ama bütün mutfak bunun elinde o nasıl olacak?
Baksana.
kitlesen ne ki?
Şu tuvaletin kafası çeçek, aman çevrilmiyor.
Hangisi?
Birisi kim sıktırıyorsa böyle sıktırıyor sıktırıyor yukarı tuvalet var ya.
Yukarı mı? He arızalı orası ya.
Oraya onu arızalı o dönmüyor haberin olsun.
Tamam.
O akıtmasın diye ben şey yapıyorum. Akıtıyor böyle.
Açamıyorum ki ben. Böyle dönüyor dönüyor iyice. Bir saat uğraşıyorum açmaya.
Ama orayı ak- bu sefer de su boşa akıyor. Ben kapattıydım.
Ne yapak kızım işte de.
Kedi ona dokunma kedi gel.
Abo şimdiden bacağı tütüttük bakalım.
Ee, şimdiden babam kışın gözünü
Benim seninle işim var mı Ali?
Hı?
korkutayım dedi.
Şimdiki hali işim var mı benim başka?
Yok.
Bulaşıklarımı yusam gitsem de.
O eve şimdi sıcak su gitmiştir Hatice Hanım.
Daha hemen nereden gitsin dakikada kadar.
Gitti gitti açtı şeyi.
Gider o şeyi açtı.
Ee, zaten şey var ki yeter.
Termostatı açtı. Kaloriferler bir kontrol et de gel bakayım hadi. Ar- Arkadaşlar kış bakımı. Kaçağı göçeği var mı? Şimdiden havalar soğuk olmadan böyle yakalım hazırlayalım.
Tahtalar al dedi babam kalk.
Kontrolümüzü yapalım. Belki vaktin olmayacak, başka bir işin olacak.
Evet.
Kış geldi mi yarın burnumuzdan çift burnumuzu koca kıpkırmızı oldu donar ellerimiz üşür.
İhmal etmeden.
Aha böyle. Puruşu dokarık böyle fazla edemek Ali. Ben şu tahtalar dediydi babam onları da alayım da tamam mı?
Boya işlemine başlamışız.
Arkadaşlar bu sefer beyaz boya vuracağım. Aydınlık olsun diye şöyle. Önce kestirmelerini yapayım dedim. Senede böyle bir sefer boyarsak arkadaşlar. Azıcık da bir boyam var hemen.
O da burayı boyar mı?
Boyar. Şöyle. Şurada da örümceğin birisi gezinirken boyaya yakalandı.
Geziniyor.
Hı.
Önce kestirmelerini yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle önce bir kestirmelerini yaparsak daha hem güzel olur.
Hem de işin kolaylaşır.
Niye beyaz boyuyor derseniz arkadaşlar elimde şu anda renklendirici tüpüm de yok. Onun içinde beyaz boyam vardı. Azıcık artan boyalardan böyle.
Beyaz boyayı değerlendirelim dedik.
Bir de hem fazla kirlenmiyor arkadaşlar. Fazla kirlenmiş olsa
Soba yandığı halde o kadar da gene temiz yani.
evet temiz. Onun için de bence renkli boyaya da gerek duymadım arkadaşlar.
Hem canlı durur.
Hem biraz dedik evet canlı durur. Önce böyle kestirmeleri alıyorum arkadaşlar.
Bizim Gülcan hala uyuyor herhalde.
Evet.
Gezinip duruyor arkadaşlar gece ayakta.
Bu can mı?
He beni de uyutmuyor.
Niye? Kuşun var değil mi?
Giriyor çıkıyor odama.
Hı. En azından arkadaşlar sağlık yönünden böyle iyi olur diye düşünüyorum.
Olur.
Şöyle güzelce boyayayım.
Şu taşı sen mi koydun desene? Alttaki desene baba.
Ee, yok.
Nasıl yaptın onu?
Buraya mı diyorum? Yok.
Hı hı.
Orası öyleydi kızım.
Böyle miydi?
O kalıp.
He, kalıptan yaptınız.
Kalıptan yapılmış daha doğrusu. Bunu ben yapmadım.
He, ben de sen yaptın sandım.
Yok.
Şurada cam iyi olmuş aydınlık.
Hı.
Şuradaki cam aydınlık.
Bak şimdi bunu da böyle bak demin örümcekleri aldık ama camların önüne almamışık unuttuk.
E, kalmıştır. Fırçaya gelmemiştir belki. Orayı da mı beyaz yapacaksın?
Evet.
Aa, iyi oldu. Temiz gene.
Kışa hazırlık arkadaşlar. Boya bittik sonra güzel kazanımızın da içinin kömürünü doldururum. Odunun üzerine sade ateşlemesi kalır. Hava soğuk oldu mu ben evde olmasam bile Hatice Hanım yakar.
Yakar diyorsun.
Gerçi o kendi de dolduruyor, kendi de boşaltıyor.
Alttaki zaten şeyini çekip çıkarmıyor mu?
Evet, aynen öyle değil.
Ee, kolay. Onu biz de yaparız.
Bence öğrenin de yani.
Aa, işte diğer ayarlama şeyleri ayarla herhalde sadece.
Ayarlı, hepsi otomatik.
Bir tek şuradan fişe takacaksın herhalde su için.
Aynen, aynen kızım ha. Şimdi burayı da böyle kestirdik güzelce.
Önceden soba yakıyorduk sanki. Baba yakamam da yani.
Yakarsın kızım, yakamazsın demedim ki ben sana.
Evet. Arkadaşlar önceki oturduğumuz yerde yakacaktı orası.
Sobalıydı.
Orası sobalıydı. O zaman yakıyorduk.
Ha şöyle Rodenin girmeyeceği yerleri şöyle geçsen.
Bir dakika. Geçen. Geçtim.
Kapıyı da güzel bir silelim Elif.
Olur.
Perdeleri asmadan tamam mı?
Tamam.
Camlarını.
Camını da sileyim. İçerinin temizliğini yapalım. Temiz gene dursun.
Değil mi?
He.
Arkadaşlar ben böyle kirlendim mi rahatsız oluyorum. Biraz titizlik. Hayatı titiz bakmak gerekiyor.
Ben de bu böyle boya yapılıyor, inşaat yapılıyor. Hani temiz bir koku geliyor ya böyle alçı kokusu, boya kokusu.
Boya kokusu.
O kadar çok seviyorum ki.
Ya.
O zaman farklı bir koku bir hava yaratıyor. Aynen sanki hani baştan aşağıya temizlenmiş gibi boyası yapılıyor, arkasından temizlik yapılıyor. İnsan içi rahat ediyor. Daha gerçi evimizin boyası temiz evler. Anam sobaya, sobaya değdim.
Temiz gelecek.
He?
Zoba söndü söndü. İçinde kağıtlar vardı. Kağıtlar yandı bitti.
He. Kapının şu demiri çıkmış baba yalnız gördün mü?
Yok o takmadım onu.
Niye takmadın?
O biraz sıkışıklık var orada onun için.
He, kapıyı kapatırken mi zor oluyor bu sefer de?
He. Hı.